Merhabalar, ben LogoNetsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Alper. Bu videoda dokuz sıfır kırk üç sürümüyle beraber geliştirilen yüklenilen K D V listesi ticari mal desteğinden bahsediyor olacağım. Daha önceki sürümlerde desteklenilen yüklenilen K D V listesi raporunda reçetesi bulunan ürünler için satış hareketleri dolaşılarak bu satışlara ait yapılan alış hareketleri FIFO mantığıyla eşleştirilerek raporlanmaktaydı. Bu aşamada satış hareketleri raporlanırken reçetesi olan ürünler üzerinden bir, e, rapor dökülmekteydi. Bu yapılan geliştirme sayesinde ticari mallar içinde, yani alsat yapılan mallar içinde satış hareketlerinin dikkate alınması ve bunlara ilişkin alışların yüklenilen K D V listesi raporuna getirilmesi desteklenmiştir. Burada, e, bu kapsamda ilgili desteği kullanabilmek için yüklenilen K D V parametreleri ekranındaki ticari mal satışları rapora dahil edilsin parametresinin işaretlenmiş olması gerekmektedir. E, bu şekilde bu parametreyi işaretledikten sonra yüklenilen K D V listesi raporu alınarak ticari malların da, e, rapora geldiği görülebilir. Örneğin burada Mayıs ve Haziran iki bin yirmi için örnek bir datamız var. E, bu data için üzerinde çalıştırdığımızda, e, beşinci ay için örneğin ticari mal alışları, e, rapora gelmiş bulunmakta. Yine altıncı ay içinde ticari malla ilgili yapılan, e, alış hareketleri yüklenilen K D V listesi raporuna, e, bu şekilde dökülmektedir. Bu sayede yüklenilen K D V listesi raporunda ticari malların dikkate alınması ve rapora bu ticari mallarla ilgili alışların da getirilmesi sağlanmıştır. Teşekkürler.